Lübnan'ın başkenti Beyrut'ta yolsuzluk ve çöp krizini protesto edenlerin başlattığı hükümet karşıtı eylemler ikinci gününde devam etti. Çıkan şiddet olaylarında bir kişi hayatını kaybetti. Başkentteki Riyad es-Sulh Meydanı'nda toplanan binlerce eylemci, yüz binlerce Suriyelinin Lübnan'a sığınmasıyla başlayan ekonomik krizden hükümeti sorumlu tutuyor. İktidarın sorunları çözmede yetersiz kaldığını düşünen eylemciler hükümete istifa çağrısında bulundu. Güvenlik önlemlerini artıran polisle göstericiler arasında çatışma çıktı. Dikenli tel barikatları kaldırıp açmaya çalışan ve taş atan göstericilere polis göz yaşartıcı gaz ve tazyikli suyla müdahale etti. Lübnan halkı hükümetin iki aydan bu yana köklü bir çözüm bulamadığı çöp sorununun insan sağlığını tehdit edecek boyuta ulaşacağı endişesini taşıyor. Başkent Beyrut'taki tek çöp toplama şirketinin Temmuz ayının ortalarında çalışmalarını durdurması ve ana çöp depolama merkezlerinden birinin kapatılması, başkentin ana caddeleriyle ara sokaklarında büyük çöp yığınlarının oluşmasına neden oldu. Bu arada Başbakan Temam Selam gösterilerde orantısız güç kullanan güvenlik güçlerinin hesap vereceğini söyledi.